Beykent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ece Baban. Hoş geldiniz ana habere.
Hoş bulduk.
Ee, şöyle mi? Yani tamamını işgal edip bir süre tutup e, fetihe devretmek mi plan? Ya da daha önce iki bin yedi öncesi işgal stratejisi mi?
Ben Fethiye'ye devretmek gibi bir planı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şimdi bunu konuşurken yani neden böyle bir şey düşünmüyorum? Hem Donald Trump'ın açıklamaları, özellikle İbrahim Anlaşmaları ile ilgili olarak bugün yaptığı açıklamalar, İran'ın nükleer anlamda bundan sonraki süreçte gücünü kaybetmesiyle Orta Doğu'da barışın ancak İbrahim Anlaşmalarıyla sağlanacağı ifade ediliyor ve İbrahim Anlaşmalarına baktığımız zaman da Filistin iki devletli çözüm ya da Gazze ile ilgili aslında arka planında neler olduğunu biliyoruz. Şimdi burada Hamas'ın tamamen tasfiyesi ve e, askeri ve yönetsel olarak burada bulunmamasının dışında İsrail biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda da çok yakın iki hafta önce belki Batı Şeria'nın tamamen işgalini de onayladı. Mecliste onaylandı ve e, bu sürecin de başlamasıyla ilgili aslında İsrail'in e, çeşitli planlarının olduğunu, buralara da saldırmakla ilgili, hatta Gazze'ye çevirmekle ilgili de e, nasıl bir endişe yarattığını konuşmuştuk daha öncesinde de. Dolayısıyla e, İsrail'in Gazze'deki planı, burada Donald Trump'la birlikte Netanyahu'nun özellikle Gazze'deki Filistinlileri sürülmesi, buradaki bir etnik temizlik, demografik bir mühendisliğin yerleştirilmesi ve burada tamamen yönetimin aslında onların istediği şekilde, onların kontrolünde hem askeri olarak hem de siyasi olarak onların kontrolünde bulunması Gazze ile ilgili bundan sonraki planlarının hayata geçmesini daha da kolaylaştıracaktır. Ne kadar Filistin'in yani Filistin yönetimine bırakılan bir yerde Hamas'ın yeniden canlanabilme ihtimalini ki hani bu dört beş ay sürecek dedikleri e, işgal planında da ne kadar başarılı olacakları tartışılır. Çünkü Gazze'nin hiç girmediği yerlerine gireceklerini ifade ediyorlar. E, ve burada
Var mı, kaldı mı girmedikleri bir yer orada?
yani e, yerle bir ettiler. E, her tarafı yerle bir ettiler ama e, Hamas'ın e, işte gizlendiği ya da o tünellerden hani bahsedebiliriz, yerin altındaki o yapılanmadan bahsedebiliriz.
Küçücük bir alanda burayı hala bulamadılar. Rehineleri bulamadılar. Bu büyük bir başarısızlık olarak görülüyor.
Evet, kesinlikle öyle. Zaten e, zaten en büyük sorun da o rehinelerin bulunamaması ve Netanyahu'nun iç politikada bu kadar fazla gerilmesi. Çünkü güvenlik bürokrasisi açısından da Gazze'nin tamamen işgali biliyorsunuz bir ikilem yarattı ve Genelkurmay Başkanı gerekirse görevden alırım dedi. Çünkü İsrail'in başarısız olabileceğini, yani bu planın başarısız olabileceğini söyledi.
Genelkurmay Başkanı niye mesafeli duruyor bu meseleye?
Çünkü e, Gazze'ye girildiği, yani Gazze'ye girdiğiniz zaman, karadan bir harekat yaptığınız zaman, içeriye girdiğiniz zaman e, buradan çıkmasının çok kolay olamayacağını e, Genelkurmay Başkanı.
Ama zaten Gazze'deler şu anda, yani her yerdeler. İsrail.
Evet, Gazze'de. Gazze'de her yerde ama biliyorsunuz rehinelerle ilgili herhangi bir e, istenilen sonuca ulaşamadı. Ya da Hamas'ı tamamen yok edip e, Gazze'yi tamamen e, istediği şekilde ele geçiremedi. Ve tabii ki buradaki diğer en önemli baskı şu: dünya devletlerinin de söylemsel olarak, yani bu konuda herhalde hepimiz bireysel olarak çok kızgınız. Ee, sadece söylemsel olarak tepkileri ve İsrail'in e, bu dört beş ayda bitireceğini söylediği e, Gazze meselesini e, bitiremeden daha kaotik bir e, görselle, e, sınır tanımayan doktorların paylaştığı o fotoğraflarla insanlar Gazze'deki açlığın hangi kitlesel boyuta geldiğini, hangi boyuta geldiğini gördü. Dolayısıyla bu İsrail'in başını daha da ağrıtacak bir sonuca itecektir. Bu nedenle Genelkurmay Başkanı askeri anlamda bunun e, endişelerini ya da risklerini gördüğü için buna karşı çıktı. Ama Netanyahu kendi...
Peki.
Buyurun.
Bu tamamlayın lütfen. Şeyi soracaktım.
Netanyahu kendi planı, kendi yönetimi ve kendini korumak için aynı zamanda tabii Donald Trump'tan aldığı o sonsuz destekle birlikte bunu hayata geçirmek için daha aceleci davranıyor.
Fransa başta olmak üzere İngiltere ve diğer ülkelerin Eylül ayında Genel Kurul'da, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'i devlet olarak tanımaları bir şey ifade eder mi?
Ee, bir şey ifade eder mi? E, tabii ki uluslararası hukuka göre çok şey ifade ediyor zaten bugün e, yaşananlar. Baktığınız zaman Cenevre Sözleşmesi'ne tabii uluslararası hukuk da diyemiyoruz.
Uluslararası hukuk.
Çünkü sadece güçlülerin e, sözünün geçtiği bir sistemden bahsedebiliyoruz ama Cenevre Sözleşmesi aynı zamanda Birleşmiş Milletler e, şartları uyarınca zaten İsrail e, hukuka uygun bir şekilde davranmıyor. İsrail'in zaten yaptığı şeyler kabul edilebilir bir durum da değil. O yüzden İngiltere tanısın, Fransa tanısın, Almanya'da baskı oluşsun. E, bütün bunların hepsinde Birleşmiş Milletler'e geldiği zaman orada Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosu, vetosu e, tamamen süreci değiştiriyor. Dolayısıyla verdiği destek, silah desteği.
Evet.
Dolayısıyla tanıması tabii ki önemli ama geçerli bir uluslararası hukuk olduğu, olduğu noktada e, bu kabul edilebilir bir durum. O yüzden e, yani endişeyle beklediğimiz bir süreci beraberinde getiriyor bu durum.
Peki. Peki. Teşekkür ederim Ece Baban, ana habere katıldığınız için.